Şimdi bunu size yufka ekmekle beraber ikram edeceğiz.
Yufka ekmek. Of.
Tabii ki Maraş yufka ekmeğiyle beraber lezzetin bir kat daha tavan yaptığını göreceksiniz.
Vay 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 vay. Merhaba arkadaşlar. Bugün Maraş'ta Tarihi Cumhuriyet Lokantası'ndayız. 1923'ten bu yana hizmet veren mekanımız Maraş'ta sabah ciğeri bizden sorulur diyor. Bir de ciğere eşlik eden ekşili çorba var ki damağınızda resmen iz bırakacak. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür iyiyim ama senin buradaki ciğerden yersem çok daha iyi olacağım.
Allah razı olsun. Evet. Sağ olasın, var olasın.
Tam da iş başında yakalamışız seni.
Aynen öyle. İş saatinde yakaladınız.
Usta,
Evet.
kaç yıldır burada çalışıyoruz, kaç yıldır bu işletme var? Tarihi diyor, ne kadar eskiyiz.
Burası Tarihi Cumhuriyet Lokantası, 1923 kuruluş, 3. kuşak. Bu işletmemiz sabah erken saatlerde,
1923 dedin, 100 yıla yaklaştık.
evet, tabii ki.
98. Üçüncü kuşak, maşallah.
Sabah, evet, sabah çorbayla başlıyoruz, kelle paçayla başlıyoruz ve yenilik olan yeni bir ürünümüzle sabahları saat 5 gibi, 5.30 gibi ciğer kebabıyla, sabah kahvaltısında ciğer kebabıyla devam ediyoruz.
Maşallah.
Tabii bu gün boyu devam ediyor bu ciğer ama başlangıç saati 5.
5'te.
05 tabii.
5'te çorba ve
Kelle paça ve ciğer kebabı.
ciğerle devam ediyoruz.
Tabii ciğer kebabının da bir özelliği var. Kahramanmaraş'ın özel yufka ekmeği var. Ev ekmeği dediğimiz. O ekmekle beraber sunum yapıyoruz.
Hı hı.
Acı biber, soğan pevrazı, kırmızı biberle, ev ekmeğiyle beraber bu güzel bir lezzet çıktı. Bunu da Kahramanmaraş halkı kabullendi bu lezzeti.
Maşallah.
Biz de devam ettiriyoruz.
Ya önemli olan bir şeyi tutturmak.
Tabii.
Siz de 98 yıldır bunu yapmışsınız.
Tabii ki. Aynen öyle.
Allah uzun ömürler versin. Böyle lezzetlerin hayatımızda olması lazım.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sağ ol. Tabii şimdi size biz ekşili çorbayla başlayacağız.
Hı hı.
Ciğer kebabıyla devam edeceğiz.
Tamam ustam, hemen geçelim. Şimdi ustam ciğerlerimizi koyduk.
Evet.
Bir serviste 4 şiş var.
4 şiş var efendim.
Ne ciğeri bu?
Bu kuzu ciğeri efendim.
Kuzu ciğeri.
Bu kuzu ciğeri. Kuzu ciğeri tabii güzel olur.
Hı hı.
Yemesi güzel olur. Lezzeti güzel olur. O yüzden biz hayır katiyen.
Bir terbiye falan yok gördüğüm kadarıyla.
Şimdi buna birazdan kendi şeyimiz olan biraz toz biber, biraz pul biber, biraz isot.
Hı hı.
Onunla beraber.
Şu mu? Hah, burada.
Bu Maraş isotu bu.
Evet.
Bununla beraber ciğer çok güzel, lezzetli olur.
Peki ustam. Sabahları Maraş'ta ciğer sizinle başlamış.
Evet, tabii ki bunu ilk defa sabah kahvaltısında ciğer kebabı Tarihi Cumhuriyet Lokantası'nda Kahramanmaraş halkına ve dışarıdan gelen misafirlere sunuyoruz.
Hı hı. Var mı başka sizden?
Yok, bizden başka sabah kahvaltısında ciğer kebabı yapan yok efendim.
O zaman şöyle diyelim. Maraş'ta sabah kahvaltısında ciğer bulacağımız tek yer Cumhuriyet Lokantası.
Evet. Aynen öyle. Tarihi Cumhuriyet Lokantası.
4 şiş aşağı yukarı 150-200 gram var mı?
200 gram rahat.
200 gram rahat var. Başka nelerimiz var ustam burada?
Burada sabah kahvaltısında tabii çorba çeşitlerimiz var. Tereyağı çorbalar, Maraş'ın yöresel çorbaları. Akabinde kelle paça var. Kuzu kelle paça. Tabii Maraş'ta her tarafta kelle paçayı bulursunuz.
Evet.
Tabii farklı lezzetler, farklı damaklara hitap eden lezzetler bulursunuz.
Izgara çeşitlerimiz.
Tabii ızgara çeşitlerinde yine kuzu olmak şartıyla kuzu kuşbaşı, tavuk pirzoladan yapıyoruz tavuk kebabını.
Hı hı.
Kuzu kıyma, Adana, zırh kıyma ve sulu yemek çeşitlerimiz var.
Yani ızgara tarzının hepsi var.
Tabii hepsi var. Ciğer kavurmasıyla beraber. Buranın ciğer kavurması da meşhurdur aynı zamanda tabii ki.
Oo.
Kuzunun siyah bölümünü kebaba kullanıyoruz. Diğer kalan bölümünde kavurma yapıyoruz. O da kavurmada da iddialıyız yani.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi üzerine biraz toz biber, biraz.
Ve buna biraz Maraş biberi attık, toz biber attık. Biraz da isot attık. Şimdi bunu sulandıracak.
Evet.
Sulanacağı içine sinecek tabii ki. Şimdi daha önce de ben bunu anlatmıştım. Bunu şimdi tıpışlayacağız.
Heh.
Tıpışlayınca bu birbirine sinecek bunun lezzeti.
Ne zaman tıpışlıyoruz?
Hemen şimdi.
Başladık mı tıpışlamaya?
Tabii.
Bak. Şimdi yağı, eti birbirine karıştı.
Bu buna evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Böyle parlak bir görüntü aldı.
Tabii ki. Şimdi bunu size yufka ekmekle beraber ikram edeceğiz.
Yufka ekmek. Oh.
Tabii ki Maraş yufka ekmeğiyle beraber lezzetin bir kat daha tavan yaptığını göreceksiniz.
Vay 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 vay. Vallahi ustam sen bu işi biliyorsun. Açıkçası şunu gördükçe benim damağım sulanıyor. Damağım sulandıkça konuşamıyorum. Dilim damağıma dolaşıyor.
Evet. Zaten ciğerin yanında fazla bir şey vermeye gerek yok. Ciğerin lezzetini verin.
Heh.
Yenecek ekmeğini verin. Acı biber, soğan piyazı budur.
Vallahi ustam harika görünüyor.
Yani ciğerin yanında yeşillik çeşitleri, salata çeşitleri vermenin bir anlamı yok. Biz salata ve yeşillik yemeyeceğiz. Biz ciğerin veya et yiyorsak etin lezzetini alacağız.
Onun da ayrı bir yeri var. Onun da hastası var. Yanında mutlaka isteyen oluyor.
Ya muhakkak var tabii de. Ama biz lezzet peşindeyiz. Siz nasıl lezzet seferindeyseniz biz de lezzet peşindeyiz.
Evet. Bak. Tamam mıdır burası?
Az kaldı. Yaklaşık 30 saniye sonra hazır.
Sizin şişleriniz de farklı. Böyle yuvarlak.
Tabii bunlar krom şiş. İnsanların sağlığı için biz buna çok önem veriyoruz.
Evet.
Bunlar krom şiş, yani bunu her lokantacı kullanamaz. Sonuçta bir maliyettir bu.
Maliyeti var. İşçiliği de zor. Sürekli dönüyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şu diğer şişten olsa daha kolay olur.
Tabii onlar basit şişler.
Şimdi ciğerimiz hazır efendim.
Yanında
Acı biber olmazsa olmaz.
acı biber. Antep, Maraş, Adana bu konuda vallahi çok rahat ya.
Şimdi buna biraz hafiften kimyon atacağız efendim.
Kimyonumuzu da attık.
Tabii bu isteğe bağlı tabii ki.
Ciğeri yakışıyor hemen.
Tabii ki.
Geldik çorbaların başına.
Evet.
Burada
Bunlar kuzu kelle paça. Kuzu etinden yapılıyor yine.
evet.
Yine kuzunun ciğerini kullandık. Kavurmalarını kullandık. Kebabını kullandık. Bu da kellesine geldi.
Hı hı. Bu çürük dediğimiz bölüm.
Aynen çürük.
Yanakları,
Bu kolajen denen madde bu insanların vücudunda etki yaratır.
ayakları.
Sıvı kaybını önler.
Hı hı.
Bu da yine kuzunun beyni. Lokum diyoruz.
Hı hı.
Buna da lokum diyoruz, buna da lokum diyoruz.
Of. Bunlar resmen sağlık ya.
Aynen öyle.
Her doktora gittiğimde özellikle soğuk algınlığı yapmışsam diyor ki ya git bir kelle paça iç.
Bizim de bir sloganımız. Evet.
İlacı boş ver diyor.
Aynen öyle. Bir de sloganımız var. Çorba şifadır bizim sloganımız. Bu şifadır, evet.
Çorba şifadır.
Şimdi size bir de ekşili çorba.
Şimdi gelelim. Ekşili çorbadan önce ustam burada bir çorbamız var.
Bu dövmeli mercimek çorbası.
Dövmeli mercimek çorbası.
Evet, yarma da deniyor bunun içindekine.
Hı hı.
Ama biz dövme diyoruz Kahramanmaraş'ta.
Şöyle bir karıştıralım bakayım, dövmesi belirgin mi, belirgin değil mi? Şey yapmışız herhalde. Blender'dan geçirmişiz.
Yok, bu direkt el emeği. Hiç bunda endüstriyel bir makine kullanılmıyor.
Ha. Süzdük mü?
Tabii ki elimizle, el emeğiyle beraber süzekle süzüyoruz. Burada da yine yağlı yoğurttan yapılma yayla çorbası var.
Bu çok koyu duruyor.
Çorbadan ziyade bunlar bir yemektir.
Ha.
Aynen öyle.
Yani böyle koyu olunca çok güzel usta.
Kıvamından dolayı yemek tadında yani. Allah razı olsun.
Ellerine sağlık. Gelelim bugünkü lezzetine bakacağım.
Şimdi burada da spesiyel çorbamız ekşili çorba. Bu ekşili çorba eşki kıvamını taze sıkılmış limon suyuyla beraber bir gün önceden hazırlıyoruz. İçerisine sarımsak dövüyoruz.
Hı hı.
Dövme, makine falan değil yine.
Hı hı.
Dövmede el emeği var.
Evet.
Daha sonra patlıcan var. Yine dövme var içerisinde. Tabii kaliteli baharat var bunda. Nane.
Şimdi ustam bir saniye, bir saniye, sen öyle şeyler söyledin ki patlıcandan, dövmeden,
Evet, aynen öyle. Sarımsak, taze sıkılmış limon suyu.
yani bir çorbanın içerisinde ne olmayacak deseler patlıcan olmaz derim.
Ve kaliteli. Evet.
Ama sen o da var diyorsun.
Tabii patlıcanımız var. Ve bunda kaliteli birinci sınıf Maraş nanesi var.
Hı hı.
Tabii iri yapraklı nane, Maraş nanesi ve Maraş'ın birinci sınıf ipek biberi var bunda.
Oo.
Tuzsuz, ipek biberimiz tuzsuz oluyor.
Hı hı.
Bu da çorbaya çok güzel bir lezzet ve reyha veriyor.
Çok güzel usta. Yalnız
Yani her zaman kaliteden yanayız. Kullandığımız ürünlerde kalite bizim için ön plandadır.
onu da çok merak ettim.
Aynen öyle.
Gayet güzel görünüyor. Ama şurada bir şey daha gördüm.
Hemen
Bu sen böyle enteresan şeyler yapıyorsun galiba.
tabii ki kullandığımız kuzuların bu da kellesi. Bunu bir arkadaşımız yapıyor.
Allah Allah. Güzel olmuş.
Evet.
Güzel bir ambiyans katmış ortama.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Yalnız ambiyans deyince şöyle karşıda tarihi her şey görüyoruz.
Evet.
1923 diyorsun. 1923'ten bu yana çingildi, ocaktı, ütüydü.
Öküz diyoruz, Şimdi bu çorbanın üzerine hem lezzeti vereceğiz hem de bir ebru sanatı yapacağız biz bu çorbaya.
Bak. Ebru sanatı.
Tabii ki. Şimdi sosunu biz bunu sanata dönüştüreceğiz.
Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak?
Şimdi bu tereyağlı yine Maraş'ın pul biberli sosu. Anlatabildim mi abi? Bu da yine Maraş'ın iri yapraklı nanesinden yapılmış olduğu dediğimiz yine tereyağlı naneli sos.
Bu da başka bir sos.
Şimdi bu böyle çok güzel bir ebru sanatı çıkıyor.
Görüntü oldu. Ustam, şimdi geldik en güzel zamana. Şu lezzetlerin damağımla buluşma vakti.
Evet.
Öncelikle fiyatlarını alayım. Çorbamız ne kadar?
Çorba 12 TL efendim.
12 TL.
Evet.
Ciğerimiz 25 TL.
Ciğer 25 TL. Tabii.
Yanında soğan salatası.
Tabii tane soğan salatası, işte acı biberi, ayran ikram ediyoruz.
Hı hı. Güzel.
Efendime söyleyeyim.
Hemen lafı fazla uzatmadan şuna ekmeğimi banmak istiyorum.
Lezzete başlayalım. Tabii, tabii.
Çünkü patlıcan dedin ve kafamda sorular oluştu.
Ekşi var. Evet.
Gayet güzel.
Afiyet olsun.
Şimdi içerisinde patlıcan vardı.
Taze sıkılmış limon suyu var, sarımsak var.
Hı hı.
Pul biber var demiş olduğumuz gibi.
Evet.
Nane var. Tabii bir de %100 tereyağı var bunda. Üzerindeki sos zaten tereyağı.
Bakliyat olarak.
Bakliyat olarak mercimekten, ham maddesi mercimek ve dövme.
Oh be. Ustam mükemmel. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Patlıcanlı bir çorba yiyeceğim hiç aklıma gelmezdi.
Evet. İşte her yörenin kendine has bir lezzeti var.
Şöyle bir. Patlıcanlar iri iri.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Onu hissettiriyor.
Şimdi piştiği zaman çünkü patlıcan lefa haline geldiği için biraz iri bırakmak zorundayız. Ve tabii kaybolup gider.
Yoksa kaybolup gider. Usta bunun patlıcanı nerede diyebilirler.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Gayet güzel. Şimdi gelelim.
Şimdi ciğeri ben ikram edeceğim size.
Buyur.
O benim işim.
O zaman karışmıyorum.
Aynen öyle. Şimdi bu Maraş'ın yufka ekmeği. Köz ateşinde yapılmış. Tamam mı abiciğim?
Hı hı.
Şimdi ben sana buradan güzelce bir dürüm yapacağım. İki şiş bir ciğer çekelim buradan.
Of.
Tabii bunun yanında
Soğan piyazı.
soğan piyazı sumaklı olmazsa olmaz. Bunu böyle atacağız abicim. Biraz da limon sıkacağız.
Limon. Böyle baktıkça insanın
Bunu var ya. İşte size bir çoban dürümü. Buyurun.
Allah Allah. Şimdi benim çocukluğum çobanlıkla geçti. Amcamın davarlarını güderdim. Aklıma o günler geldi çoban deyince.
Evet.
Ev ekmeğinin amacı diğer ekmekler gibi, diğer pideler gibi vücudu yormuyor.
Hı hı.
Ciğer de sonuçta bir sakatat ürünü. Vücudu yormaması için, hafif olması için biz bu ekmeği kullandık. O da başarıyla sonuçlandı.
Hı hı. Çok güzel.
Tabii insanlar bunu şimdi 4 şiş yiyen, 6 şiş yiyen var, 10 şiş yiyen var ama bu ekmekle beraber. Diğer ekmekle yendiği zaman biraz tokluk hissini çabuk veriyor.
Aynen. Ben açıkçası etin lezzetine, ciğerin lezzetine ulaşmak istiyorum. O zaman yufka.
Aynen öyle. Tabii ki. Tabii.
Mükemmel usta.
Afiyet olsun.
Ellerine, kollarına sağlık. Özellikle Maraş gibi bir yerde böyle bir şeyi başlatmanız sizin için bir farkındalık,
Evet. Aynen öyle.
bir önderlik.
Her zaman ilkleri yapmayı severim. Önümüzdeki süreçlerde de yani yeni ilkler çıkabilir Tarihi Cumhuriyet Lokantası'nda.
Ya gelişim, değişim şart.
Evet, aynen öyle.
Yani 1923'teki lezzetin üzerine bir şeyler koyarak gelmek.
Ya tabii ki şimdi bir emek olmadan yemek olmaz diye bir atasözü var. O yüzden ya yeni yemekler yapacağız ki yeni yemekler çıksın.
Hı hı. Allah ustam ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Bunları yiyen sana dua eder diyorum.
Afiyet olsun.
Açıkçası güzel bir güne başlamak için ekşili çorba artı ciğer mükemmel.
Evet. Ve ciğer kebabı. Afiyet olsun.
Peki ustam, insanlar burayı nasıl bulur?
Burası Kahramanmaraş merkezde, şehrin göbeğinde.
Hı hı.
Yani küçüğünden büyüğüne, bayanından yaşlısına kime sorsanız Tarihi Cumhuriyet Lokantası diye muhakkak hemen tarifini verecektir size.
Evet.
Kahramanmaraş'ta çarşıbaşı çıkışında, Kapalı Çarşı'nın çıkışında Halkbank'ın yanındayız.
Hı hı. Evet.
Tüm misafirlerimizi Tarihi Cumhuriyet Lokantası'na bekleriz inşallah.
Haritalarda yerimiz var.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki hangi saatler arasında açız? Onu da alalım.
Sabah saat 05 ile akşam 21 arası işletmemiz açık.
Güzel. Uzun bir mesai.
Tabii ki, tabii ki.
16 saat. Az değil.
Tabii 16 saat buradayız.
Allah yardımcınız olsun.
Günün her saati, günün her saati ekşili çorbamızı ve ciğer kebabımızı bulabilirler.
Son olarak şunu da sorayım. 3 kuşaktır yapıyoruz dedin.
Evet.
1923'ten bu yana.
Evet.
4. kuşak gelecek mi?
Dördüncü kuşak yok. Son kuşak biziz.
Senin oğlan falan yapmayacak mı?
Yok. Kızım var. Elinize böyle bir tane.
Olsun, kız evladı da yapıyor bu işi.
Nasip inşallah.
Haberin olsun.
İnşallah tabii ki.
Yani birkaç tane kebapçı ablamız var.
Evet.
Gerçekten iş hakkıyla yapanlar.
Evet.
Yani bu iş yapılmayacak iş değil. Eğer okumadıysa, iş yeteneği varsa gayet güzel olur.
Tabii ki nasip. Evet. İnşallah. Hayırlısı inşallah.
Çok teşekkür ederim usta. Ellerinize, kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun, ayaklarınıza sağlık.
Velhasıl kelam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.
Yeter ya. Adana'ya bir çukur.